Acaba Allah bize kolay bir din verdi de biz mi zorlaştırıyoruz? Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabların içinde otururken bir bedevi geliyor. Diyor ki, Abdülmuttalib'in oğlu Muhammed nerede? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradayım, cevap veriyorum diyor. Bedevi Efendimiz'e diyor ki, ben sana çok zor sorular soracağım. Sorabilir miyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet sorabilirsin diyor. Bedevi diyor ki, bu gökleri kim yarattı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah diyor. Dağları dizen kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah diyor. Yeryüzü yaratan kim peki? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah diyor. Sonra Bedevi diyor ki, o zaman o gökleri yaratan, dağları dizen, yeryüzü yaratan Allah için sana soruyorum. Seni gerçekten Allah bize peygamber olarak mı gönderdi? Efendimiz oturuyordu. Oturuşunu tekrar düzeltti. Diyor ki evet, beni gerçekten Allah gönderdi. Allah mı sana bize namaz emretmeni söyledi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet, Allah bana bunu söyledi diyor. Allah mı sana bize zekat vermemizi emretmeni söyledi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet, Allah söyledi diyor. Allah mı sana bize oruç tutmamızı emretmeni söyledi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet, Allah söyledi diyor. Allah mı sana bize hac etmemizi emretmeni söyledi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet, Allah söyledi diyor. Bakın sadece bu dört temel ibadetleri sordu. Sonra Bedevi diyor ki, ben de sana gönderen Allah'a yemin ederim ki bundan ne fazlasını yaparım ne de daha azını yaparım. Sadece bunları yapacağım deyip sonra döndü gitti. Ardından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, eğer bu sözünü tutarsa gerçekten kurtulmuştur. Ne demek bu? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Videoyu paylaşıp insanlara ulaşmasına vesile olalım. Selamun aleyküm ve rahmetullah.